Şemail-i Şerif. Eser İmam Tırmızi. Tahlil Yayınları. Tercüme ve Şerh Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. Seslendiren Muhammed Safa Ulusoy.
elli yedinci Hadis. Hanım sahabilerden Esma binti Yezid şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gömleğinin kolu bileğine kadar uzanırdı. Hadisin açıklaması. Gömleğin kolunun bilekten daha uzun olması giymeyi, hareket etmeyi, bir şeyi tutmayı zorlaştırdığı için en uygun olanı gömleğin kolunun bileği geçmemesidir. Gömleğin kolunun kısa olup bileği örtmemesi ise bileği güneşe ve soğuğa karşı koruyamayacağı için kullanıma elverişli görülmemiştir. Şu halde gömlekte sünnet olan tarz, gömleğin kolunun bilek boyunu geçmemesidir. Cübbe gibi giysilerde sünnet olansa bu giysilerin kol boyunun parmak uçlarını geçmemesidir. Burada dikkatimizi çeken husus, ashab-ı kiram efendilerimizin Resul-i Ekrem'in her halini ve tavrını dikkatle takip etmesidir. Cenab-ı Hak, sevgili elçisini müminlere örnek olarak gönderdiğine göre, müminlerin onunla ilgili her teferruatı bilmesi haklarıdır. Bizlere bu imkanı onlar vermişlerdir. Bu sebeple sahabe-i güzine çok şey borçluyuz. Allah hepsinden razı olsun.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
elli sekizinci Hadis. Tabi'in fakihlerinden Muaviye bin Kurre, ashab-ı kiramdan olan babası Kurre bin İyas'ın şöyle dediğini rivayet etmiştir. Müzeyne kabilesinden bir kafileyle birlikte biat etmek üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktım. Gömleğinin yakası düğmesiz olduğu için, bir başka rivayete göre yakası iliklenmemiş olduğu için, elimi yakasından sokup peygamberlik mührüne dokundum.
Hadisin açıklaması. Kurre bin İyaz, kabilesinden bir toplulukla birlikte Resul-i Ekrem Efendimizin huzuruna geldiğinde henüz küçük bir çocuktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sırtındaki peygamberlik mührü hakkında bir şeyler duymuş olmalı ki, elini onun gömleğinden içeri sokup mührü nübüvvete dokundu. Tevazu abidesi olan Peygamber aleyhisselam ona engel olmadığı gibi başını okşadı ve kendisine dua etti. Bir başka rivayete göre Kurre bin İyaz, Fahri Alem Efendimizin huzuruna geldiğinde ona, "Bana peygamberlik mührünü göster" dedi. Sultanı Enbiya Efendimizin ona izin vermesi üzerine de elini gömleğinin yakasından içeri sokup mührü nübüvvete dokundu. Bazılarının peygamberlik mührüne dokunursan hayır ve bereket kazanırsın diye ona telkinde bulundukları için mi, yoksa mühri nübüvvetin şeklini ne kadar büyük olduğunu merak ettiği için mi bunu yapmak istediği bilinmemektedir. Ailece gömleklerinin yakasını iliklemezlerdi. Bu hadisi tabi'in muhaddisi Muaviye bin Kurre'den öğrenip rivayet eden Urve bin Abdillah, hocasının ailesinde yaşatılan sünnete bağlılığın güzel bir örneğini de anlatmaktadır. Hadisimizin sahabi ravisi Kurre bin İyaz, Peygamber Efendimizin gömleğinin yakasını iliklemediğini görmüştü. Hem kendisi, hem oğlu Muaviye, hem de Basra kadısı olan torunu İyas bin Muaviye, yaz olsun, kış olsun her mevsimde gömleklerinin yakasını iliklemezlerdi. Kurre bin İyas'ın görüp naklettiği bu hali bir sünnet gibi ailece uygularlardı. Esasen Peygamber Efendimizin gömleğinin yakası çoğu zaman kapalı olurdu. Kurre bin İyas'ın gördüğü sırada Allah'ın Resulü belki de sıcaktan rahatsız olduğu için veya daha başka bir sebepten dolayı gömleğinin yakasını iliklememişti. Kurre bin İyas'ın dokunduğu peygamberlik mührüne daha başka sahabiler de dokunmuştur.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hadisteki tereddütlü ifade kime aittir?
Şimdi de Peygamber Efendimizin yakasının düğmeli olup olmamasıyla ilgili tereddütü göstermek üzere kullandığımız bir başka rivayete göre ifadesine açıklık getirelim. Tirmizi'nin hocası Ebu Ammar, bu hadisin rivayetinde bir hususta tereddüt etmiştir. Hocası Ebu Nuaym, bu hadisi kendisine rivayet ederken, Resulullah'ın gömleğinin düğmesi yoktu mu dediğini, yoksa Resulullah'ın düğmeleri ilikli değildi mi dediğini tam olarak hatırlayamamıştır. Bir başka görüşe göre bu tereddütü gösteren Tirmizi'nin hocası Ebu Ammar değil, ashab-ı kiramdan Kurre bin İyas'ın oğlu Muaviye bin Kurre'dir. Muaviye, babasının bu olayı kendisine anlatırken, Server-i Enbiya Efendimizin yakasının ilikli olup olmadığı konusunda tereddüdü bulunduğunu söylemiştir. Öte yandan bazı rivayetlerde Peygamber Efendimizin giydiği gömleklerin düğmesiz olduğu da belirtilmektedir. Bu hadisten öğrendiklerimiz: Peygamber Efendimiz'e biat etmek üzere çeşitli kabilelerden insanlar gelirdi. Müzeyne kabilesinden gelen heyet içerisinde henüz çocuk olan Kurre bin İyas da vardı. O zamanlar çocuklar bile Fahri Alem Efendimizin sırtındaki peygamberlik mührünü bilir ve ona dokunmak isterlerdi. İşte bu sebeple Kurre, elini Resul-i Ekrem'in gömleğinin yakasından içeri soktu ve peygamberlik mührüne dokundu. Allah'ın Resulü çok mütevazıydı. Çocukları pek severdi. Onların nübüvvet mührüne dokunmalarına izin verirdi. Ashab-ı kiram, Peygamber Efendimizin yaptığı bir şeyi aynen onun gibi yapmaya ve bunu kendilerinden sonra gelenlere aktarmaya gayret ederlerdi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
elli dokuzuncu Hadis. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalanmıştı. Üsame bin Zeyd'e dayanarak evinden çıktı ve Mescid-i Nebevi'ye geldi. O sırada üzerinde omzuna atıp büründüğü Sevb-i Kıtri denilen Katar yapımı bir elbise vardı. O vaziyette cemaate namaz kıldırdı.
İmam Tirmizi diyor ki, hocam hadis hafızı Abd bin Humeyd bana şöyle dedi. Benim hocam Arim diye ünlü Muhammed bin Fazl bana şöyle dedi. Ünlü hadis hafızı ve münekkidi Yahya bin Ma'in kendisiyle ilk görüşmemizde bana bu hadisi kimden duyduğumu sordu. Ben de onu hadis ve fıkıh alimi Hammad bin Seleme'den duyduğumu söyledim. Bunun üzerine Yahya bin Ma'in, keşke bu hadisi bana kendi kitabından okuyarak yazdırsaydın, daha güvenilir olacağı için makbule geçerdi deyince, kitabımı evden getirip hadis-i şerifi oradan okumak üzere kalkmaya davranırken, Yahya elbiseme yapışıp kalkmama engel oldu ve bana, hadisi bana ezberinden yazdır. Seni bir daha görememekten korkuyorum dedi. Ona hadisi şerifi önce ezberimden yazdırdım, sonra da kitabımı getirip aynen yazdırdığım gibi bir de oradan okudum. Hadisin açıklaması. Kitabımızın müellifi İmam Tirmizi bu hadisi şerifi rivayet ettikten sonra onun senedinin sağlam olduğunu göstermek üzere okuduğumuz bilgiyi vermiştir. Onun naklettiği bu bilgi, muhaddislerin hadis rivayetindeki titizliğini ve hadis öğrenimine verdikleri önemi göstermektedir. Hadis öğrenme aşkı. Ünlü hadis ve fıkıh alimi Ahmet bin Hanbel'in yakın arkadaşı olan Yahya bin Ma'in, hadis tarihinin en önemli simalarından biridir. Ahmet bin Hanbel'in Yahya'nın bilmediği hadis, hadis değildir sözü, onun hadis ilmindeki yerini göstermeye yeterlidir. Yahya bu hadisi Muhammed bin Fazl'dan duyup öğrenmek istiyor. Onun ezberinin güçlü olduğunu bilmekle beraber yine de hadisi kendi eliyle yazdığı kitabından okuyarak yazdırmasının daha sağlam bir yöntem olduğunu ifade ediyor. Bunun üzerine Muhammed bin Fazl kitabını getirmeye giderken ya emri hak vaki olur da ben bu hadisi şerifi kendisinden öğrenemeden önce ölürse veya ben ölürsem diye endişeye kapılıyor ve ondan hadisi ezberinden yazdırmasını diliyor. Bu durum muhaddislerin hadis öğrenme konusundaki aşırı arzusunu ve titizliğini ortaya koyuyor. Daha sonra Muhammed bin Fazl'ın kendi hocalarından duyarak yazdığı rivayetleri ihtiva eden kitabını getirmesi, hadislerin erken bir dönemden itibaren yazılı olarak nakledildiğini göstermektedir. Verdiğimiz bu teknik bilgiden sonra hadisimizin açıklamasına geçebiliriz. Cemaatle namaz kılma arzusu.
Hadis-i şerif, Resul-i Ekrem Efendimizin son hastalığı sırasındaki bir halini gözlerimizin önüne seriyor. Allah'ın sevgili elçisi çok hasta olduğu için birkaç gün Mescid-i Nebevi'ye gidememişti. Yürümekte zorluk çekmekle beraber o gün kendini biraz daha iyi hissetti ve Üsame bin Zeyd'e dayanarak mescide çıktı. Üsame'nin babası Fahri Alem Efendimizin evlatlığı Zeyd bin Harise, annesi de onun dadısı Ümmü Eymen'di. Server-i Enbiya Efendimiz çok sevdiği bu iki insanın çocuklarını da çok severdi. Onun için Üsame'ye Resulullah'ın sevgilisi anlamında Hibbu Resulillah denilmiştir. Hadisimizi tercüme ederken Efendimiz Aleyhisselam'ın giydiği bu sevb-i kıtri denilen elbiseyi omzunun üzerine attığını belirttik. Onun elbiseyi omuzlarının üzerine atmadığı, hacıların ihram giyerken yaptığı gibi bir ucunu sağ koltuğunun altından geçirip sol omzunun üzerine attığı ve o vaziyette namaz kıldırdığı da belirtilmektedir. O gün Fahri Alem Efendimizin omuzlarına attığı, hadisimizdeki ifadesiyle sevb-i kıtri, bürde denilen bir çeşit aba veya hırkaydı. Bu elbise Yemen veya Bahreyn'deki Katar'da yapılırdı. Üzerinde kırmızı çizgiler bulunan bu giysi, kalın pamuktan dokunduğu için sert olurdu. Bu hadisten öğrendiklerimiz: Peygamber Efendimiz hasta halinde bile mescide gitmeyi, cemaatle namaz kılmayı arzu ederdi. Kendi başına yürüyecek güç ve kudreti bulunmadığı için Üsame bin Zeyd'e dayanarak Mescid-i Nebevi'ye gitti. Hadisimizde verilen teknik bilgiden muhaddislerin hadis öğrenmeye duydukları aşırı arzuyu öğrenmekteyiz. Peygamber mirası olan hadis serveti bize onların bu öğrenme ve öğretme aşkı sayesinde gelmiştir.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Şemail-i Şerif. Eser İmam Tırmızi. Tahlil Yayınları. Tercüme ve Şerh Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. Seslendiren Muhammed Safa Ulusoy.